Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans oynuyorum. Gerçi Brawl Stars oynarken söylemiştim. Bu saatlerde Clash of Clans videosu yapacağımı söylemiştim. Bu ne biçim köy be? Her yer her yerde değişik. Ana baba günü gibi. Yok. Bu arada istemediğiniz köye böyle şey yapabiliyorsunuz. Altın karşılığında değiştirip başka köye saldırabiliyorsunuz. Buraya saldırabilir miyiz? Saldırırız herhalde. Kartal topu bozuk. Bu işimize yarar. Şuradan başlasak güzel olur. Başladık. Şöyle melekleri de şey yaptım. Şifacıları da şuraya attım. Bu elektro ejderha da süper. Yıkın geçin orayı. Hop. Görünmezlik iksiri de attım. Görünmezken çünkü saldırsanız bile, karakterler saldırsa bile gözükmüyor. Bir de şu hız iksirini attığınız zaman vuruşları biraz daha hızlanıyor. Hayır Pekka. Pekka öldü ya. Hadi elektro ejderha. Ah be, kraliçe öldü. Okçu kraliçe öldü. Saldır. Bir de öldüğü zaman elektro ejderha böyle şey yapıyor. Elektrik saçıyor böyle. O da bayağı bir hasar veriyor. Gördüğünüz gibi böyle hasar veriyor. Hadi Pekka, yapabilirsin. Şifacılar, Pekka'yı iyileştirsenize. Büyük koruyucuyu iyileştiriyorlar sürekli ya. Pekka orada yalnız kaldı.
Lan adam ölecek şimdi. Şimdi mi gidiyorsunuz yanına? Saldır Pekka. Neyse zaten kazandık. Kazandık zaten. Yıldızı aldık. Bir de böyle bir şey açıldı. Seri etkinliği geldi. dokuz gün on beş saat sonra gidecek bu da. Bunu ilk önce ücretsiz deni ücretsiz açıyorsunuz. Buradan bitiriyorsunuz. İkincisine geldiğinde taş vermeniz gerekiyor. yüz yirmi dokuz taş vermeniz lazım. Bunu da bitirdiğiniz zaman gene taş veriyorsunuz. Böyle taş ver, vere vere en son ışıltılı cevher veriyor. Onun için de herhalde öncesinde şey veriyorsunuz. Taş. Taştan sonra da hallediyorsunuz. İşte ondan sonra ödül sizin oluyor. Ben büyücü alacağım bu arada. Şuradan. Oraya tıkladım yanlışlıkla. Bir de şurası bittiği zaman şu duvarları büyütmeye çalışacağım. Bunlar eksik kaldı çünkü. Bunları da büyütürsem güzel olacak. Rakipler rahat rahat saldıramayacak yani. Saldırırlar ama bu kadar rahat saldıramazlar. Yıkamazlar yani. Bir de şuradan şur şurayı da oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitiririm. Clash of Clans daha çok Clash of Clans videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Daha önceki videolarda bahsettiğim gibi. Eğer seviyorsanız. Bu da sonuçta Supercell'in bir oyunu. Bu arada Supercell'in partneri olursanız hangi şehirlisiniz onu söyleyemiyormuşsunuz. Supercell'in böyle bir şeyi varmış herhalde. Kuralı varmış. Çok saçma bence. Mesela adam Amerikalı diyelim. Sen yani kendisi şey diyemiyor. Ben Amerikalıyım diyemiyor mesela.
Ya da eyaletini söyleyemiyor. Yaşadığı yeri söyleyemiyor. Yaşadığı yeri söyleyemez tabii ki. O normal ama hangi ülkede ülkede yaşadığını söylemiyor. Böyle bir şeyi varmış. Kuralı varmış Supercell'in. Partnerler için sadece. Partner olmanın da bir sürü şeyi var. Zorluğu var. O zorluğu kimse kaldıramaz. Kimisi alışkındır, yapar eder ama kimisi de yapamaz, dayanamaz. Ama ben söyleyebilirim. An- Antalyalı olduğumu söyleyebilirim yani. Ben partner olmadığım için. Sadece partnerler söyleyemiyor. Ne nereli olduğunu söyleyemiyor. Böyle bir kuralı var işte Supercell'in. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Daha çok Clash of Clans videosu çekebilirim Brawl Stars'la birlikte. Bunu da söyledikten sonra bay bay.